Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Sevgül'ün El İşi Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel sıralı pullu bir oyayla geldim arkadaşlar. Uzun bir zaman oldu video çekmeyeli. Bazı nedenlerden dolayı hem de yaz ayları çok fazla yapmaya fırsatım olmuyor. O yüzden çekemedim arkadaşlar. Ayrıca başka videolar yayınladım. Sizlerden gelen güzel yorumlar, güzel beğenileriniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni yapıp yorum yazan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyamız pullu dedik. Yazmamız bordo renk, mor çiçekleri ve mor iple çalışacağız. Aynı renkte pullarımız hem büyük hem küçük pullar var şöyle arkadaşlar. Aralarına küçük pul, ortasına da büyük pullardan yapacağız. Çok güzel bir örnek arkadaşlar. Hem kolay, elimizde çok fazla beklemeden çabucak biten bir örnek arkadaşlar. Ben daha fazla sizi bekletmeden hemen yapımına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, arada üç tane küçük pullardan bu yuvalardan yapıyoruz. Bir tane örümcek yapıp tığıma iki defa dolayıp arada iki tane tığ batısı atlayıp üçüncüye girip kapatıyorum. iki, iki ve iki kapattım. Bir tane zincir çekip pulumuzu ters tarafından tığımıza geçiriyoruz ve sabitliyorum. Sıkıca sabitleyip üstüne bir tane zincir çekip şöyle arkadan döndürüp buraya sekiz tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu yuvanın içine yapıyorum arkadaşlar. Ve yine bir tane örümcek yapıp iki defa tığıma dolayıp arada iki tane tığ batısı atlayıp üçüncüye girip kapattım. iki, iki ve iki kapattım. Bir zincir çekip büyük olan pulumuzu getirip delikli yerinden sabitliyoruz.
Daha sonra yine bir zincir çekip kapatıyorum. Yine aynı şekilde sekiz tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. dokuzuncu. dokuzuncu tığ battısının içine kapatıyoruz. Pardon, dilim sıçtı arkadaşlar. Yine bir örümcek yapıp iki defa dolayıp arada iki tane tığ bası atlayıp üçüncüye girip kapattım. iki, iki ve iki kapatıyorum. Yine bir zincir çekip küçük pulumuzdan bir tane alıp ters tarafından tığımıza geçirip sıkıca kapatıyoruz. Üstüne bir zincir çekip ters döndürüyorum. Yani düz yüzü bize bakıyor arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. dokuzuncu yuvanın içine kapatıyorum. Üstüne yine bir örümcek yapıp iki defa dolayıp iki tığ bası atlayıp üçüncüye girip kapatıyorum. Böyle arkadaşlar, bir zincir çekip yine küçük bir tane pul koyuyorum arkadaşlar. Getirip ters tarafından tığımıza sabitleyip kapatıyoruz. Bir tane zincir çekip kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı.